Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Abi bugün neredeyim? Bugün yine aynı şekilde casehug'tayım ve 1000 dolarlık gene muazzam bir bakiyemiz var arkadaşlar. Bu bakiyemizi katlamaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi takılıp bu görmüş olduğunuz güzel kasaları açmak istiyorsunuz arkadaşlar. Artı kısmına geldikten sonra kanka buradaki promosyon kodu bölümüne gelip senden ne yazıyorsa onu siliyorsun ve buraya 1 ile gelip XL kodunu önce bir giriyorsun, uygulaya basıyorsun ve her yatırımında %20 bonus artı 1 dolar da free bakiye alıyorsun. Aynı şekilde sol tarafta da hepsine geçerli kankam. Diyelim 100 attın 120, 1000 attın 1200 olarak alıp oynayabiliyorsun. Onun dışında abi geldin mesela zehirle bir zehir dolar, zehir koduyla 5 dolarlık yatırım yaptın. Otomatik bir şekilde 200 dolar değerindeki God Knife Doppler FN çekilişine katılmış olarak sayılıyorsun. Bu arada resmin ne kadar çok büyürse o kadar çok kazanma şansın artıyor. Yani düzenli yatırım yaparsan her türlü alıyorsun kanka ama ben bu bana yetmez, ben daha fazla hediye istiyorum diyorsan da yine buradan give kısmına gelip promosyon koduna Asven yazarsan da aynı şekilde buradaki 10 dolarlık 10 dolar yatırımında az önceki görmüş olduğum bütün çekilişlere katılabiliyorsun kanka. Onun da bizim Discord'da zaten şeyi var. Ayrıca Discord'una gelmeyi unutma derim sana bak. Burada Asven'de bir sürü hediye vardı. En başta görmüşsündür. Şimdi kankam geldim Case Battle'a. Yine bugün sizlerle birlikte güzel bir Case Battle atmayı düşünüyorum. Joker'dan bir 500 dolarla bir denesek mi? Pardon 5000 dolarla, 500 dolarla değil. Şöyle bir Joker'dan 5000 dolarla bir deneyebilirim abi. 3000 tane şöyle Putit Joker'de 2500 tane Putit Joker attım. Tamam, başka ne atabilirim? Bir tane riski atacağım. Tamam, son bir 600-500'lük bir şey daha koyabiliyorum. 500'lük daha koyayım abi, mesela ne koyayım? Call Me Joker koyayım kanka. 5071 dolar. Bunu %10 gireceğiz zaten. O bize 500 dolara falan patlayacak. 507 dolara patladı. Güzel, tam da 7 dolarım ekstra vardı. Şu anlara 500 kalmış olması lazım. 499 99. Nasıl başardım bunu bilmiyorum. Bir daha girdim. Kanka yanıma İsa geldi? Karşıya Bula ve Duck gitti. Umarım bu vidalı ben alırım derken 2000'likle başlangıç yaptık. Çok güzel oldu abi başlangıç. 2000'likle başladık ya, her türlü alırız. Bir bayonet daha geliyor kanka bize. Bir 2000 daha aldık buradan. Şu an başlangıç çok iyi. Bir 2000 daha geliyor. Ne oluyor oğlum? Bu Puti Joker bu kadar iyi mi lan? Bir de Royal gelse bize. Ah bir de bize Royal gelse. Kanka Max İtem gelse sıçarız bu arada. Evet, Max İtem. Max İtem'e yakın bir şey geldi kanka. Evet. Keşke riskiyi koymasaydım kanka. Riskiden dolayı battık muhtemelen. Bir dakika. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Her an alabiliriz bu arada. Her an alabiliriz. Aldık. Bizde. Bizde geçtik. Her türlü geçtik. Abi ucu ucuna geçtik. Ve 500 dolardan 3x aldık abi. 1626 dolar aldık. Şu bir dursun. Birkaç tane satabilirim bu arada ama şu an dursun kankalar. Şimdi kalan 500'e bir tur daha mı girsek yoksa azar azar mı girsek? 200-200 mü girsek bilmiyorum. Normalden girelim kanka. Puti Joker normalden girelim. Mesela ben kaç dolarla 200 girebilirim? 2000 dolarla falan girebiliyorum. Tamam, normal girelim biraz daha. 2000 dolar yapmam lazım şuraya. Bir dakika. Bir tık daha pahalılardan koyabilirim aslında. Tamam mı? 2000 dolar yap bakayım şurayı. Birazcık diğerlerinden fazla koyduklarından azalt.
2002, 2050 dolar okey, yine sıkıntı yok. Buradan geldim yine borç moduna. 205 dolarla kanka bir tur daha giriyorum. Yine rastgele modları çekeceğim. Bu sefer de Joker'de arkadaşlar normal modu görmüş olursunuz hem. Bakalım normal moddan nasıl bir şey alacağım abi. Yani o eldiven nasıl 58 lan? Abi benim hediye ettim eldiven. Çok düşük bir eldiven kanka bu ya. Bizi kurtarmaz bu. 70 dolar geldi karşıya. Şu anda adamlar öne geçti kanka derken ilk bıçak. İlk bıçağın adamlara gelmesi bir tık üzücü kanka. O bıçak bize gelmeliydi diye düşünüyorum. Ama harbiden keşke bize gelseydi kanka. Bak ikinci bıçak da adamlara gitti. Yani hala da bize bir bıçak yüzü görmüşlüğümüz yok. Güzel bir bıçak bize geldi ama iki bıçak karşıya gitti. Olsun kanka. Hiç belli olmaz. 1200 dolara 676 dolar ama Royal gelmese iyiydi kanka. Royal bizi bitirecek şu an muhtemelen. Hold mu geldi? Yok. Kaç? 5000 mi bu? 615 dolar. Çok değilmiş lan gene. Ama adamlar şu an sağlam önde gidiyor kanka ya. Biz hiçbir şey çekemiyoruz şu an. Neden bilmiyorum ama şu an hiçbir şey çekemiyoruz kanka ya. Boş geçiyoruz full. Ben asıl şu risklerden bir şey bekliyorum. Son 4 kasa benim için çok önemli kasalar. Umarım onlardan güzel güzel royaller vurabilirim abi. Arada 1000 dolarlık böyle az bir fark var. Ama o fark kapanmıyor kanka. Açılmaya devam ediyor. Hadi oğlum riski bize bir royal patlat. Bak royal'den max item çekeyim direktman katlıyorum zaten. Her türlü önde kapatıyorum zaten. Hadi oğlum bir royal at ya. Sonda gene royal gelse gene ben alırım bu arada. Hadi oğlum sonda bir royal at bize. Adamsın sen bak. Her türlü aldık kanka. Her türlü döndü battle. Her türlü döndü. Aldık battle'ı. Almaz mıyız oğlum? Almaz mıyız oğlum battle'ı? Almaz mıyız? Almaz mıyız? Her türlü alırız abi. 200'den 400. Bir 2x daha aldık kanka buradan. Bunu satacağım. Kalan 782 dolarla all-in atacağım arkadaşlar. Çünkü başka türlü olacak bir şeye pek benzemiyor. Abi ben ne yaparım şimdi buraya? Bu arada videoyu çok kesmeyeceğim. Bence böyle daha eğlenceli kanka. Şarkı markı koyarız, göndeririz. Şimdi Joker atacağım bunu. 782 dolarla yani 7800 dolarlık battle girebiliyorum %10 gireceğim için. 3 Putit Joker. 3 Vakatak Joker. 7800 mi girebiliyorduk? Böyle giremiyor muyuz? Bir dakika. Yok böyle giremiyoruz. O zaman Putit'i azalt. Vakata azalt. 757 böyle bir gir kanka. Bayağı bir riskli oldu ama birebir mi gireyim? Hadi lan birebir gireyim. Jorgo geldi karşıya. Umarım ben alabilirim kanka. Birebir girdik ama hadi bakalım. Hiç belli olmaz. 1300'e 1100'de başladık. 200 dolarlık farkla başladık. Sıkıntı mı? O boş geçti. Joker boş geçerse sıkıntı kanka. Joker boş geçmemesi lazım. Yine boş geçti sayılır bu arada. Riskiler çok önemli kanka. Riskilerden Joker falan çekersek her türlü önde bitiririz maçı ama bakalım çekebilecek miyiz? Bu arada borç modu giriyorsanız 1'de 1 açmayın arkadaşlar. Her türlü 2 ve 2 açın. Ben hata yaptım görüyorsunuz. Ama bir 12.000 dolar bana gelirse hadi oğlum.
Bende mi? Bende. Max İtem, Max İtem. Ananı sikeyim. Harbiden Max İtem lan. Buradan battle dönmez ki. Aldık kanka birebir battle'ı da. Buradan 2500 mü aldık? 2500 aldık kanka. Büyük risk girdik. 800 dolardan 2500 dolar aldık. Kanka ben daha burada zorlamam. Bir iki upgrade yapayım sonra kaçayım kanka ya. Harbiden bak bir iki upgrade yapalım. Sonra çıkalım. Güzel katladık bugün. Güzel aldık itemları. Hepsini değil lan, manyak mısın? Çıkar şunları. Şunları atabilirim mesela. Şunu da at, şunu da at. 1000 dolarlık upgrade deneyeceğim kanka. Zaten risk aldık. Temelli risk alalım. Şöyle FN Karambit Door. Geldi. %43 şans. Geldi, aldım gittim. Gelmedi ananı sikim yok. Upgrade yapmayın kanka. Upgrade çok riskli burada. Upgrade cidden yapmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, siz de burada oynamak istiyorsanız promo kod bölümüne gelip XR kodunu 1 ile girmeyi unutmayın. Bak uygulaya basmayı unutmayın. Bazen unutanlarınız var. Unutuyorsunuz ve uygulanmıyor. Mesela geldin buradan 100 attın 120 alıyorsun. 1000 attın 1200 alıyorsun kanka. Sol tarafta hepsine de geçerli bu arada. İstersen skinle de genel şekilde geçerli. Tekrardan çekilişimi hatırlatayım. Çekilişimi lan, telefona bildirim gelip duruyor bu arada. Çekilişimizde kanka aynı şekilde burada 190 dolar değerinde God Knife Doppler kanka. Onun dışında tekrardan bak Asven'e göstereyim. Asven koduyla da minimum 10 dolar yatırımında şu görmüş olduğum çekilişlerin hepsine otomatik bir şekilde katılabiliyorsun kanka. Haberin bilgin olsun. Güzel güzel çekilişler yapmaya çalıştım sizlere. Daha fazla kişi kazansın diye. Birkaç tane daha eklenecek bu arada buraya, haberin olsun. Şimdi hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.